Arkadaşlar. Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle Jetpack oynayacağız.
Buldum buldum, tamam.
Tamam, şimdi arkadaşlar yükleniyor.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup videoya like yapmayı unutmayınız.
Evet.
Şimdi Jetpack.
Jetpack'e bas. Tamam, kalsın kalsın abi, kalsın.
Hayır, machine gun alacağım. Machine gun alacağım çünkü machine gun acayip taralar.
Tamam abi.
Arkadaşlar sizin için bugün soyulacağız.
Arkadaşlar sizin için abim oynayacak.
Sizin için paramızı harcayacağız.
Abim oynayacak.
Evet ya, öyle bir şey yok.
Aynen, ben de gördüm ama sen
Sizin için bugün soyacağız kendimize. Ne varsa alacağız.
ne varsa alacağız. Kendimizi soyacağız.
Arkadaşlar bu arada Jetpack oyununu
Of, öldüm. Ya bak bunu alma ya.
off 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 boş ver. Can dedik olmadı. Bak arkadaşlar bugün paramızı acayip biriktireceğiz ve kendimizi soyacağız. Sizin için, illaki sizin için. Yoksa biz niye yapalım bunu? Yani <laughs> değil mi?
Reklam çıktı.
Ya şu reklamlardan nefret ediyorum. Bir de şu X çıkmasın.
Evet. Bak nereden aldın? Yani reklam çıktı.
Aa, free free free. Free. O yüzden reklam izleyeceğim. Arkadaşlar bu arada reklamı izliyorsanız özür diliyoruz. İsterseniz buralara geçin.
Oo, mam daha güzelmiş. Mam.
Mam daha iyi oynuyor hep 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 hep. Bak bak şimdi köpek balıklarını yapmış. Ben bu oyunu çok seviyorum ya.
Güzel oynar mı?
3, 2, 1. Arkadaşlar buraları geçin lütfen lütfen. Sizin psikolojinizi reklamlardan bozmak istemem. Ya ne oluyor ya?
İşte bastın hemen olmuyor.
Ya ne oluyor ya?
Dikkatlice bas.
Ne?
Bastım.
Siz ne ayaksınız ya?
Ne oldu? Nerede? Olmadı. Neden söyleyeyim?
Oldu oldu. Çıktım ben. Ben bugün kendimi çok soymayacağım. Sadece yeni jetpack alacağız arkadaşlarımız için. Niye?
Onun para şeyi nerede? Para kutusu.
Ne bileyim ben. Aa, bunu nasıl geçtim ben lan? Aha, bunlar ne? Bunlar ne? Aa, yolda para bırakıyor. Bak. Vay. Yolda para bırakan şey. Aa, çok güzel.
Ama ilk defa görüyoruz değil mi?
Evet, çok tatlıydı ama.
Evet, minnoş. Aa bak onu.
Aha. Aa, free.
Yine mi free?
We make it easy for kids to start coding and even create their own games.
Arkadaşlar buraya kesinlikle geçin. Burası en kötü reklam.
Buraya geçin. Geç.
Kesinlikle geçin.
16.
Kids have a blast solving problems. Try it free for 7 days.
Böyle böyle yapıyor. Halay mı çekiyorsun? Kız.
Halay çekin. Yeah. Ben bunu alacağım. Aldım bak. Ne güzel aldım. Bak. Ne güzel aldım.
Ses kısıldı.
Ne güzel. Ama yapamadım. Oha, yine bundan.
Senin bütün paranı alırım diyecektim.
Lan sadece
This while learning how to code.
Orayı da geçin.
Jobs of the future will require basic coding skills.
evet.
CodeSpark Academy only looks like a game. This award-winning app teaches tomorrow's skills, coding, creativity, and problem solving, based on curriculum from MIT and UCLA.
Hiç sevmiyorum. Ben arkadaşlar bu arada biz zenginiz, bayram olduğu için bayramınız
Join CodeSpark Academy. Download the most used Learn to Code app for kids ages 5 to 9 now. Start your free trial today. CodeSpark Academy. It only looks like a game.
Bayramınız kutlu olsun.
evet. Bayramınız kutlu olsun diyecektim zaten ben. Bugün
Evet, bunun ikimiz de demiş olduk. Ne oldu? Sorun mu var? Hop. Bir sorun var ikimiz de.
onlar dar dar. Bak yapma.
Bu sefer olmayacak ya, biz soyulamayacağız galiba. Neyse, yeni jetpack almak için şu an bir jetpack.
10.000, 10.000 gerek.
Şuradan aha free. Geçin. A. Skip. Olmadı. Olmadı.
Olmadı. 5 5000 gerek bize.
Bir dakika bir bakayım.
Yok 10.000 gerek bize. 10.000.
10.000. Fazla değil mi? Neyse, sizin için yaparım tabii ki.
Sizin için tabii ki ama öbür videoda tabii 10.000'e geleceğiz.
Belki arkadaşlar sanki bu video biraz iki parçalı olacak gibi.
O mavi şey ne?
Jetpack oynuyoruz videosu iki parçalı olacak gibi.
Evet. Hiçbir videomuz iki parçalı olmadı ama bu olacak.
Ben bunu çok seviyorum. Bak bak. Bak arkadan ben nasıl rahatlatıcı video değil buna denir arkadaşım.
Oldu. Hı. Arkadaşlar bu arada boşver, ne söyleyeceğimi unuttum.
Ya. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
<laughs>
3 bölüm 4 bölüm olacak. Arkadaşlar.